Tuvaletteyken aklıma bir şey geldi Mother.
Ne geldi aklına Bofet'in bir niçe?
Mesela bana neden böyle bir isim verdiniz? İnternet paketiniz mi bitti? Google'a mı girip bakamadınız? Hiçbir arkadaşım adımı telaffuz edemiyor.
Bunu mu düşündün yani tuvalette?
Hayır Mami. Çağımızın vebası depresyonun nedenini buldum.
Nedeni neymiş?
Üzgünüm Mami ama bunların sebebi sensin.
Five Brothers geliyor.
Hayır, 5 çayına gıybet attım. Hala beni dövme peşindesin.
O zaman sebebini söyle. Pişine pudra sürdüğüm.
Hava, su, toprak, tahta bunlar doğada bulunan dört element biliyorsun Mother, değil mi?
Evet, Gora'da da var bu sahne.
O zaman niye böyle yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Kız kardeşim Jennifer'a ekmek al diyorsun. Babama da işe git diyorsun. Bırak gitmesin, aç kalalım, sürünelim.
Büyük annene ne diyorum?
Evlilik programlarını izleme diyorsun. Yaşlı kadın bu dünyadan göçmeden 7-8 tane paravan açılışına şahit olsan ne olur ki?
Sana ne diyorum?
Ödev yap diyorsun. İstediğimde yaparım. Avradının teneffüs zilini çaldığımın okulu kaçmıyor ya.
Seni minik sinsar. Bu kadar felsefe yapacağını ödevini yapsaydın.
Hayat böyle bir şey olsun anne.
He don't know he is safe when she says. She tells him.
Love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna